Televizyon programının son bölümünde birlikteliğimiz sürüyor sevgili izleyiciler. Değerli Azeri sanatçı Sayın Alihan Samedev bizimle birlikte, tiyatro oyuncusu Selma Kutluğ da. Evet, onlarla tiyatro, müzik, sanat, arkadaşlık, dostluk birçok konuyu konuşuyoruz. Evet Alihan Bey, siz hem Türkiye'deki hem Azerbaycan'daki kültür, sanat, müzik hayatını yakından tanıyorsunuz. Azerbaycan'da demin konuşmuştuk, çocukluğunuzda da bütün ailelerin evlerinde müzik aletleri olması, çocukların müziğe en başta sanata yakın tutulmasının aile büyükleri tarafından gerçekleştirilmesi gibi bir manzarayı gözümüzde canlandırdık. Şu anda Azerbaycan'da o eski gelenekler sürüyor mu? Evlerde müzik aletleri var mı? Çocuklara oyuncak yerine yine müzik aletleri veriliyor mu?
Şunu söyleyebilirim. Azerbaycan'da e, enstitü, e, mesela enstitü dediğimiz zaman mesela Azerbaycan halkı neyle geçiniyor, ne üretiyor, ne satıyor, ne alıyor mesela. E, şimdi inanın ki Ramazan ayı geliyor. Bir bu ayın sonunda Ramazan ayı gelecek ve Azerbaycan'daki satışlar, o satış oranı düşecek. Pazarlık, bütün herkes, esnaf şey duruyor. Diyorum niye? Çünkü Azerbaycan'ın yarısı müzikle para kazanıyor. Ya, e, yarısı müzikle para kazanıyor ve o Muharremlik ayında düğün falan olmuyor, eğlence olmuyor, şu olmuyor. Sanki böyle yani ikiye bölürsek yarısı memurdur, yarısı müzisyendir. Sanki Allah dünyanın her tarafını halkları yaratırken herkese bir görev vermiş. Azerbaycan'a gelince ne verin bunlara? Ama kültürü atmış o tarafa. Hani bunlar kültürle uğraşsın.
Peki müzik dışında resimdi, başka sanat dallarıydı, tiyatroydu, operaydı. O açıdan Azerbaycan'ın durumu nedir ve dünya çapında sanatçılarınız da var mı?
Var tabii ki, mesela Türkiye'nin her üniversitesinde iki profesörümüz mutlaka vardır. Resim dediğimiz bizim e, burada ressamlarımız var ki bütün İstanbul'da bazı heykellerin araştırdığınız zaman Azer- Azerbaycan'da mesela Topkapı e, ismini unuttum. Bayram e, Topkapı'da bir şey var böyle büyük.
Bir heykel var diyorsunuz.
Heykel değil de şey e,
Bir yapı mı var?
Fatih e, Panorama.
Panorama Müzesi var.
Panorama Müzesi'nde Azerbaycan'da ressamlar var orada.
Evet.
Mesela oraya gittiğimiz zaman onlar bir de çok şaka yaparlar mesela. Atların üstünde beni, onu, bunu tanıdığı simaları koyarlar.
Evet.
Güleriz böyle birbirimize. <laughs> Bakarız, aa ben oradayım, ben buradayım. Büyük eserler geliyor mesela. E, ne diyorlar? Diyelim ki on metre, yirmi metre ne bileyim büyük bir şey. Nedir? Düğün havası yapılacak orada. Müzisyenler olacak. Arkadaşım arıyor beni. Senin müzisyen olarak orada bakıyorum. Benim tablom orada. Ama birine hediye gidiyor.
Evet.
Böyle şakalar yapıyoruz. Mesela biz de e, ne bileyim sanatı, sanatın içinde ressammış, şuymuş. Sanatı sevmeyen halk zaten yok olup gider yani. Bence e, Dünya böyledir. Dünyada ben her zaman şunu düşünüyorum. Bu spor, spora e, bu kadar değer veriyoruz. Dünya sanatı da bu kadar değer verse,
Spor kadar değer verse dünya diyorsunuz.
Verse
inanın ki, inan mesela şunu düşünün ki e, statlar doldu taştı, ne olmuş? Orada tiyatro gidecek.
Evet.
yani
Statlar doldu taştı. Mesela sinemalar doldu taştı, konserler doldu taştı, millet biletçi böyle birbirine kavga ediyor.
kavga
Tamam, e, sporda da öyle olsun ama öyle olduğu zaman dünyanın kalitesi değişir. Ben böyle düşünüyorum.
Evet, e, çok güzel.
doğru.
Peki şimdi Selma Hanım'a dönelim. Siz tiyatroya, sanata bulaştınız. Sahne tozu içinize girdi. Mikrop, virüs, her neyse.
O
Siz eğer tiyatrocu olmasaydınız, tiyatroya benzer bir sanatla uğraşmasaydınız, hayatınız nasıl geçerdi? Böyle şen şakrak olur muydunuz yine?
E, Yani e, şu an e, bazen düşündüğümde herhalde tiyatronun dışında bir meslek e, yapabileceğime inanmıyorum.
Evet.
Çünkü o öyle bir toz ki onu yuttunuz mu asla vazgeçemiyorsunuz. A- Tiyatronun çok kattığı şeyler var. İnsan sevgisi var. Ya zaten ne demişler? İnsanı insanca anlatma sanatı.
Sanatı diye.
E, bu adı üstünde. Ben insanları her şeyi çok severek yaşayan, e, böyle bir düşünce içinde, bu, bu yapıda olan bir insanım. Ve bu anlamda da e, enerjim çok yüksek, pozitif enerjimi çok iyi yayabiliyorum herkese.
Oynadığınız rolde sanki bir başka insan gücü, enerjisi mi size katılıyor?
Aynen öyle oluyor. O yaşama sevinci getiriyor o tiyatronun verdiği heyecan. E, Bu yaşandığı vakit daha güzel anlatabilir aslında. Yaşamak gerekiyor. Ve ben çok şanslı bir oyuncuyum. Çok önemli ustaların elinde yetişmiş bir oyuncuyum.
Evet.
Şimdiki gençlere soracak olursanız, e, çünkü pek ilgileri yok diye düşünüyorum. Çoğu sanatçıları bilmiyorlardır, tanımıyorlardır.
Ancak dizilerde, sinemalarda görürlerse, ki sizi de en çok tahmin ediyorum dizilerden dolayı.
Ben ancak o şekilde e, dizilerden daha çok takip ediyorlar. E, mesela e, ben Muhsin Ertuğrullar, Vasfi Rıza Zobular, Bedia Muvahhit, Şaziye Morallar, Suna Pekuysal, Münir Özkul, bunların elinde yetişmiş bir oyuncuyum. Ve onlardan ilk önce öğrendiğim şey disiplin.
Evet.
Tiyatroda, sanatta disiplin ve saygı çok önemli bir şey. Disiplin, saygı olmadan hiçbir şey olmuyor. Artı yetenek diye bakabiliyoruz bu sanatın sistemine.
Bu disiplin, disipline örneği izleyicilerimize şöyle aktarmak isterim. Konuklarım içerisinde Verilen saatte ya da onun öncesinde gelenler genellikle tiyatro oyuncuları oluyorlar.
Evet.
E, o sanat disiplini almış kişiler.
Çok doğru. Setlere gittiğimiz vakit daha bekçi bile gelmemiş oluyor. Biz orada bekliyoruz hazır.
<laughs> Evet.
<laughs> Bize gülüyorlar. Evet, bu çok önemli bir şey gerçekten. E, bu sanat da bana e, şöyle döndü diyeyim. Aldığım ödüllerle başarılar e, böyle dönüyor.
Evet, e, bu, bu gayretler, emekler, terler hangi ödüllere dönüştü ve sizi mutlu etti?
E, şimdi şöyle bir şey. E, şöyle e, Afife Jale'ye iki bin on birde aday oldum. E, o sıra e, İstanbul Hatırası diye bir müzikalde oynuyordum. Ondan önce e, Haldun Dormen'in yazıp yönettiği Kantocu, gene hep şehir tiyatrosu oyunları bunlar. Kantocu müzikalinde en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldım. Bu seyircilerin e, puanlarıyla e, verilmiş bir ödül ki benim için çok önemli. Çünkü seyircilerimizin e, verdikleri bizim için çok daha değerli oluyor. E, onun ötesinde bu sene Shakespeare oyununda en iyi kadın oyuncu ödülünü aldım.
Evet, kutluyoruz sizi.
Şöyle de bir ayrıcalığı var. Çok teşekkür ederim. O da Rotary'lerden, Taksim Bebek Rotary Kulübü'nden geldi bu ödül. E, ve oyunumuzda dört kişi e, ödüle layık görüldü. Bir oyun, dekorumuz iki tane ödül aldı Shakespeare oyununda.
Ne güzel.
E, bunlar tabii daha da önem kazandırıyor. Darüşşafakalardan e, yaşam boyu e, ödülü aldım. E, bu da Yer Gök Aşk dizisini kapsayan bir ödüldü.
Ne güzel.
E, yani bu ödüller <laughs> şimdi onları evet saya saya bitmez diyeyim.
Azerilerin verdiği ödülleri ve <laughs> sevgiyi de saymıyoruz bile. <laughs> Evet.
Zaten Eylül ayının son haftasında zannediyorum Azerbaycan'a oyunumuzla, Shakespeare oyunuyla turneye gideceğiz. E, evet, e, öyle bir e, davet <laughs> geldi.
Oo. <laughs> Onlar dört gözle bekliyorlar konaklarını, değil mi? <laughs>
Kesinlikle onlar beni sevgiyle bekliyorlar.
Ama Shakespeare oyunu çok güzel seyrettim ben. Yani çok
A-
Elçin Bey'in çok önemli bir eseri Shakespeare.
harika.
Orada Sarah Bernhardt karakterini canlandırıyorum ben.
Hmm, çok güzel.
E, fakat hepimiz deliyiz.
Evet.
<laughs> Hastanede geçiyor.
<laughs>
Çok e, özellikli bir oyun. E, çok ses getirdi. Kapalı gişe oynuyoruz oyunumuzu.
Evet.
Sandalyeler satılıyor, öyle diyeyim. Çok başarılı bir oyun.
Ne güzel.
E, onu
Size ayrıca o oyununuzdan da fragmanları göstereceğimiz şehrin tiyatrosuna da davet etmek isterim burada.
çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Çok güzel. Ödülleriniz de bol olsun diyorum. Alihan Bey, hazırlarken İçeri Şehir diye klibinizi çok beğendim.
Evet, İçeri Şehir'de
Orada neler anlatılıyor, neler yapılıyor müziksel olarak?
orada ha, onun e, bizim Azerbaycan Devleti yaptı benim için. E, Azerbaycan'da e, Haydar Aliyev Vakfı Bu projeme destek verdi. Ben e, Balaban'ın ne olduğunu anlatmak istedim dünyaya ve Balaban'la neler yapılabiliyor? Caz var, e, ne bileyim pop var, şey, rap var, değişik müzik aletler var. E, İçeri şehir, e, Bakü'nün içerisinde olan surlarla kaplanmış bir şehirdir. Ona içeri şehir, e, içeri şehir diyoruz. Hala da duruyor. E, konsolosların yarısı orada, onun içeri şehirde. Oraya giriş şeylerden, kartlandır.
Özel giriş var.
Evet,
Güven, özel
Evet, özel, evet,
özel giriş.
güvenlikli bölge gibi.
güven, evet. Ve çok tarihi yerler var orada. E, mesela e, Şirvanşahlar Sarayı orada. Bilmiyorum, gez, geze, gezemedik biz Bakü'de de.
Onu gezemedik.
Neyse, ben orayı biraz tanıttım. E, artı değişik müzik aletlerini tanıttım. Azerbaycan'ın milli müzik enstrümanlarını tanıttım. Bu kulübü de e, bizim Haydar Aliyev Vakfı'nın e, desteğiyle yapıldı. UNESCO'da yayınlanması için.
Çok güzel.
Böyle bir e, sanat, sanat, evet.
Böyle bir sanat e, buluşması gibi olmuş.
Aynen o.
E, hem tarihi yerlerin de tanıtılması anlamında. Evet sevgili izleyiciler, İçeri Şehri gelin birlikte izleyelim.
Hey dünya dinle, hey dünya dinle. Biz dünyanın bir parçasıyıq. Biz Xəzərin rüzgarı, dalğası. Biz eşq məhəbbətin parçasıyıq. Dünya biz vəfalı cahındayıq.
Sevgili seyirciler, İçeri Şehir beni çok etkiledi. Azeri halkının hayatını, müzik sevgisini ve tarihi mekanları çok güzel buluşturmuş. Bu güzel programın sonuna geldik. Yani sizlerle güzelleşen programın.
Sağ olun.
Alihan Bey, Teşekkür ediyorum size. Son sözleriniz, mesajınız izleyicilerimize ne olabilir programımızda?
Biz teşekkür ediyoruz sizler için. Her zaman e, ben derdim müzikle kalın, müzikle iç içe olun. Yani hiçbir gününüz müziksiz geçmesin, sanatsız geçmesin. Hiç olmazsa zamanınız yoksa evde bile bir sinema seyredin. <laughs> İnternetten diyelim.
Evet, müzik ve sanat konusunda bu dileğinizi biz de bütün izleyicilerimize iletmiş olalım. Çok sağ olun. Evet, sevgili Selma Kutluğ, biz de sizin yüzünüzün hep gülmesini, sanatsız, tiyatrosuz kalmamanızı diliyoruz ama sizin izleyicilerimize ileteceğiniz mesaj ve dilek nedir?
Ee, çok teşekkür ediyorum e, öncelikle beni davet ettiğiniz için. Ee, ben de Alihan Bey gibi sanatsız kalmayın. Hep sanatın içinde olun diyorum. Hayata gülerek bakın ve sevin.
Evet sevgili izleyiciler, programı burada kapatacağız ama Sayın Alihan Samedev, o hepimizin bildiği birçok milletin paylaşımı, ortak paylaşımı olan Sarı Gelin'i yorumluyor olacak programın kapanışı, kapanış anonsu ardından. Evet, bunu söyledikten sonra televizyon programını bir sonraki televizyon programında buluşmak üzere burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler efendim.
Saçın ucun hörmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Saçın ucun hörmezler, gülü sulu dermezler, sar gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni bana vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin. Bu sevda ne sevdadır, seni bana vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin.
Bu derenin uzunluğunu dostum kaytar kuzunu sarı gelin. Bu derenin uzunluğunu çoban kaytar kuzunu sarı gelin. Ne ola bir gün görem öz yarımın üzünü, neynim aman aman, neynim aman aman sarı gelin. Seni bana vermezler ay nenen ölsün sarı gelin. Aman neynim aman aman, neynim aman aman sarı gelin. Ay gelir ey batar gider. Mikrofonlar ses için ayarlanmayıp, müzik aletleri için ayarlandığı için galiba biraz bana ses vermek zorunda kalacaksınız. Ay gelir ey, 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 batar gider. Durnalar ey, katar gider ay, ay. Bu dünya bir penceredir, her gelen ey bakar gider. Bu dünya bir penceredir, her gelen ey bakar gider, gider ya can. Azerbaycan'ıma ay ceyranı balası, senin için doğmuşam bu yerde kalası. Azerbaycan'ıma ay ceyranı balası, senin için Bu yerde kalas. Sen ey dağ ulduzum, inanma her söze. Koyma yolumuzu yalan böhtan kese. Vuruldum özüne, o qara gözüne, möhtacam sözüne, niye yok deyirsən? Vuruldum özüne, o qara gözüne, möhtacam sözüne, niye yok deyirsən? Elə yok deyirsən, yok yok deyirsən, vuruldum özüne, niye yok deyirsən? Ay saçı burma, uzaqda durma, gel ay sevgilim boynunu vurma. Ay saçı burma, uzaqda durma, gel ay sevgilim boynunu vurma. Dağda duman, yeri var yeri var, başta keman, yeri var yeri var. Dağda duman, yeri var yeri var, başta keman, yeri var yeri var. Yarım benden inciyim, dilim danışmayı, güman yeri var. Yarım benden inciyim, dilim danışmayı, güman yeri var. Uman yeri var, güman yeri var. Dilim danışmayı, güman yeri var. Yarım benden inciyim, gülüp danışmayı, uman yeri var. Yarım benden inciyim, dilim danışmayı, uman yeri var. Kim istəyirsə rəqs eləyə bilər, buyurun. Pencereden taş gelir, ay beri bak beri bak. Pencereden taş gelir, ay beri bak beri bak. Xumar gözden yaş gelir, ay beri bak beri bak. Xumar gözden yaş gelir, ay beri bak beri. Beni sana verseler, ay beri bak beri bak.
Məni sənə versələr, ay bəri bax, bəri bax. Hər gələnə xoş gəlir, ay bəri bax, bəri bax. Hər gələnə xoş gəlir, ay bəri bax. Ay bəri bax, ay bəri bax, ay can alan bəri bax. Balam ey, pəncərəni bağlama, pəncərəni bağlama. Mən gedirəm ağlama, mən gedirəm ağlama. Gedib yenə gələrəm, ay bəri bax, bəri bax. Ay, gedib yenə gələrəm, ay bəri bax, bəri bax. Kimsəyə belə bağlama, kimsəyə belə bağlama. Bəri bax, bəri bax, bəri bax, ay can alan bəri bax, bəri bax, bəri bax, bəri bax. Ya.